Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapabileceğiniz en pratik ve yiyebileceğiniz en lezzetli elmalı turtayı yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tarifimizin yapımına geçmeden önce kalıbımızı hazırlayarak başlayalım. Elmalı turtamız için 20 santimlik bir kalıba ihtiyacımız var. Eğer 20 santimlik bir kelepçeli kalıbınız varsa kullanabilirsiniz. Yoksa benim yaptığım gibi çemberi 20 santim çapına getirerek altına yağlı kağıt yerleştirip iç kenarlarına da yağlı kağıt koyarak kullanabilirsiniz. Kalıbınızın yuvarlak olması şart değil. 20 santimlik bir kare kalıpta kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben kalıbımı hazırladım ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi uygun bir karıştırma kabına klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı un ve aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı irmiği alıyorum. Üzerine 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum ve daha sonra malzemeleri bir kaşıkla karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık turtamızın elmalı kısmını hazırlayabiliriz. Bunun için aynen videoda gördüğünüz gibi orta büyüklükte 4 tane elmaya ihtiyacımız var. Ben elmaları güzelce yıkadım ve şimdi hiç kabuklarını soymadan rendenin geniş tarafıyla uygun bir karıştırma kabına rendeliyorum. Ve hepsini aynı şekilde rendeleyerek hazırladım. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı tarçın ve 1 tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. Bu arada benim 1 çay bardağı kadar fındık, fıstık ve ceviz karışımım vardı. Onu da üzerine ekliyorum. Sizler sadece fındık ya da sadece ceviz kullanabilirsiniz. Ya da hiçbiri yoksa hiçbirini koymadan da yapabilirsiniz. Evet, şimdi malzemelerin hepsini gördüğünüz gibi bir kaşıkla karıştırıyorum ve elmalı karışımımız da hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz malzemeleri kalıba yerleştirmeden önce kolaylık olması açısından videoda gördüğünüz gibi unlu ve irmikli karışımı 4 eşit parçaya ayırarak hazırladım ve hazırlamış olduğum elmalı karışımı da 3 eşit parçaya böldüm. Artık malzemeleri kalıbımıza alabiliriz. Evet, şimdi malzemeleri kalıba yerleştirmeden önce aynen videoda gördüğünüz gibi kalıbı bir fırın tepsisine yerleştirdim ve şimdi unlu ve irmikli karışımın 1/4'ini kalıba döküyorum ve bir kaşıkla eşit bir şekilde yayıyorum. Daha sonra tabanı düz bir bardakla hafifçe bastırarak düzeltiyorum.
Ve irmikli karışımın üzerine elmalı karışımın 3'te 1'ini koyuyorum ve yavaş ve dikkatli bir şekilde yayıyorum. Ve elmalı karışımın üzerine aynen videoda gördüğünüz gibi tekrar unlu ve irmikli karışımdan koyuyorum. Ve malzemelerim bitene kadar aynı sıralamayla devam ederek tamamlıyorum. Evet, elmalı karışımın üzerine son olarak unlu ve irmikli karışımı koydum ve tamamladım. Bu arada dolapta soğutmuş olduğum 100 gram tereyağım var ve şimdi tereyağını aynen videoda gördüğünüz gibi bir bıçakla küçük küçük doğrayarak üzerine koyuyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken yağın hepsini üzerine doğruyorum ve daha sonra turtayı önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, elmalı turta benim fırınımda tam 45 dakikada pişti. Fakat her zaman söylediğim gibi bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi üzeri kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Evet, turtayı fırından çıkarttım ve şimdi soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, turtanın tamamen soğumasını bekleyemedim. Fakat şu an ılık durumda. Aynen videoda gördüğünüz gibi kelepçesini çıkartıyorum ve altındaki yağlı kağıdı alıyorum.
Ve iyice soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum ve daha sonra elmalı turtamız servise hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık ve görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şu ana kadar yediğim en güzel elmalı lezzetlerden bir tanesiydi. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.